Evet arkadaşlar, şimdi yani bugün İnci ifşa diyeceğim, yani sinirlendireceğim diyemiyorum o lafı. Laf değil, söz. Ana dur konuşalım. Bak şimdi onları sinirlendireceğim, şaka yapacağım ama yani o da bana büyük ihtimalle yapar şaka. O yüzden ben ona fazla değil 2-3 tane falan yaparım giderim ve şu an size İnci'yi göstereceğim. Kitap okuyor, telefona bakmıyor, telefon oynuyorsan. Bakın. Bakın arkadaşlar. <laughs> Ya arkadaşlar gülüyor ya benim çektiğimi görünce. Arkadaşlar şimdi ben gideyim içeriye, size göstereceğim. İnci ne yapıyorsun?
Kitap okuyorum.
Bakabilir miyim?
Ya ne yapıyorsun? Kitabın içi dışı çıktı.
<laughs>
Ağzıma sokacağım o kitabı ben.
İnci ne yapıyorsun?
Sıkıldım, yatıyorum. Televizyon da bozuk zaten.
Ha, bozuksa tamir edeyim. Tamir edeyim.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> İnci'nin son hali arkadaşlar. İnci'nin son hali. Ya bacağı gözü çıkmış gibi geliyor bana.
Git kız git.
Gel gitmiyorum. Ne olmuş git. Ana. Ay canavar gibi geliyor. Hayır kaldım burada. Hayır hayır hayır. Ay. Arkadaşlar şu an çıkmaya çalışıyor ve videoyu durdurmuş. Öbür şakaya geçelim. Hadi görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Ben bildiğiniz gibi Tülin beni hep ifşaladı. Şimdi de ben onu ifşalayacağım. Hadi bakalım. Tülin ne yapıyorsun kız?
TikTok için dans ayarlıyorum. Biraz sonra dans yapacağım.
O ne ya?
Ya ne yapıyorsun?
Saçını çekiyorum. Allah Allah gel.
Ne ağzına?
Tülin ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Canım.
Ne yapıyorum? Ya ne yapıyorsun?
Allah!
Vallahi çakarım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün birbirimizi ifşaladık.
Ya bak sinirleniyorum. Kapat şu kamerayı.
Tülin bana sinirli. Ne yani? Sen yapınca bir şey olmuyor mu?
Ya Sinirliyim hem de video çekiyorsun bak.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bırak.
Görüşürüz.